Merhaba sevgili arkadaşlar. Beşinci ünitemizde Mondros Mütarekesi'nin imzalanmasından Lozan'a giden süreçte Türkiye'deki gelişmeleri ele alacağız. Bu üniteyi tamamladıktan sonra Mondros Mütarekesi'nin Osmanlı Devleti ve Türk milletinin varlığı için nasıl bir tehlike oluşturduğunu, asker ve sivil Türk milletinin ülkenin dört bir yanında bu tehlikeye karşı aldığı önlemleri açıklayabilecek, Mustafa Kemal Paşa ve İstiklal Harbi önderlerinin mücadelelerini yürütürken hangi demokratik esaslardan hareket ettiklerini analiz edebileceksiniz. Ardından Türk İstiklal Harbi'nin safhalarını izleyebilecek, milletin fedakarlığı ile zaferin nasıl kazanıldığını değerlendirebileceksiniz. Bilindiği gibi Osmanlı Devleti büyük umutlarla girdiği Birinci Dünya Savaşı'ndan büyük bir yenilgiyle ayrıldı. Rauf Bey başkanlığında Osmanlı heyetinin otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzaladığı Mondros Mütarekesi çok ağır hükümler taşıyordu. Boğazların, Toros tünellerinin işgaline olanak tanınıyordu. Osmanlı karasuları ve Karadeniz'deki torpiller temizlenecekti. İtilaf devletleri savaş esirleriyle Ermeni tutsakları serbest bırakılacaktı. Osmanlı ordusu terhis, silah ve cephanesi teslim edilecekti. Kuzeybatı İran ve Kafkasya'daki Osmanlı ordusu savaş öncesi sınırlarına çekilecek, haberleşme ağı İtilaf Devletleri denetimine bırakılacaktı. Mütareke, İtilaf Devletleri'nin güvenliklerini tehlikede gördükleri yerleri işgal etmelerine izin veriyordu. Ayrıca Vilayat-ı Sitte adı verilen Erzurum, Van, Bitlis, Diyarbakır, Sivas ve Elazığ'da karışıklık çıktığında İtilaf Devletlerin buraları da işgal et-, etme hakkı olacaktı. Bu mütareke ile adeta Osmanlı Devleti egemenlik haklarını kaybederek devlet olma özelliğini yitiriyordu. Mütareke metninde işgal maddesi olmamasına rağmen mütarekenin mürekkebi kurumadan işgaller başladı. İngilizler Musul ve İskenderun'u işgal etti. İtilaf Devletleri donanması Çanakkale Boğazı'nı geçti, İstanbul önlerine demir attı. Giderek işgallerin boyutları genişledi. İngiltere, Fransa, İtalya ülkenin çeşitli yerlerini işgal ettiler. bin dokuz yüz on beş Londra, bin dokuz yüz on yedi Saint-Jean-de-Maurienne gibi anlaşmalarla İtalya'ya bırakılma sözü verilen İzmir ve çevresinin Yunanistan'a verilmesi için çalışmalar başladı. Paris Kongresi'nde dile getirilen bu düşünce on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Yunanistan'ın İngiliz ve Fransız yardımıyla İzmir'e çıkmasına yol açtı. İzmir'in işgali halk tarafından büyük tepkiyle karşılandı. Hasan Tahsin işgalcilere karşı ilk silahı çekti. Onu diğerleri izledi.
Mondros Mütarekesi'nin bu ağır hükümlerine rağmen başta padişah olmak üzere kimi devlet adamları hala İngilizlerin hoşgörüsüne nail olmayı umuyordu. Oysa Yıldırım Orduları Grup Komutanı Mustafa Kemal Paşa tam aksini söyleyerek Osmanlı Devleti bu mütareke ile kendisini kayıtsız şartsız düşmanlara teslim etmeye razı olmuştur, diyordu. Başta Mustafa Kemal Paşa olmak üzere birçok komutan Mustafa Kemal'in Şişli'deki evinde durum değerlendirmesi yaparak ülkenin içinde bulunduğu koşullardan çıkarılması konusunda görüş alışverişinde bulunmuştu. Mondros Mütarekesi ve arkasından başlayan işgallere siyasi iktidarın sessiz kalması halkı harekete geçirdi. Duyarlı aydınların öncülüğünde Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında örgütlenmeler başladı. Bu cemiyetler giderek en ücra köylere kadar yayıldı. Amacı kuruldukları bölgelerin düşman işgaline uğramasını önlemekti. Bunlardan bazıları Kars İslam Şurası, Vilayat-ı Şarkiye Müdafaa Hukuk-u Milliye Cemiyeti, Trakya Paşaeli Müdafaa Heyeti Osmaniye Cemiyeti, İzmir Müdafaa Hukuki Osmaniye Cemiyeti, Trabzon Muhafaza-i Hukuku Milliye Cemiyeti ve Adana Müdafaa Hukuku Milliye Cemiyeti isimleriyle örgütlendiler. Bu sırada Osmanlı tebaasından olan ve Müslüman olmayan kesimler de kendi örgütlerini kurarak Osmanlı Devleti'ni ortadan kaldırma çalışmalarını başlattı. Rumlar Etniki Eterya ve Mavri Mira Cemiyeti ile, Karadeniz bölgesi Rumları Pontus adlı örgütleriyle, Ermeniler Hınçak ve Taşnak cemiyetleriyle, Yahudiler Alyans İsraili cemiyetleriyle bu mücadelelerine hız verdiler. Bunların yanında bazı Müslüman kesimler de milli mücadeleyi engelleyecek cemiyetler kurmuşlardı. Örneğin Kürdistan Teali Cemiyeti, İslam Teali Cemiyeti, İngiliz Muhipleri Cemiyeti, Wilson Prensipleri Cemiyeti bunlar arasında yer alıyordu. Ortamın böylesine karışık olduğu bir sırada Birinci Dünya Savaşı içinde yetişmiş başarılı paşalar kurtuluşun Anadolu'dan başlayacak bir hareketle olacağını görüyorlar ve Anadolu'ya geçmeye çalışıyorlardı. Ali Fuat Paşa, Kazım Karabekir Paşa Anadolu'ya geçmişti. Mustafa Kemal Paşa da Karadeniz bölgesinde ortaya çıkan anarşiyi gidermek üzere dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak olağanüstü yetkilerle Anadolu'da görevlendirilmişti. İzmir'in işgalinden bir gün sonra on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İstanbul'dan ayrılan Mustafa Kemal Paşa, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktı.
İstanbul'a gönderdiği raporunda bölgedeki asayişsizliğin nedeninin Türkler değil Rumlar olduğunu bildirdi. Samsun'dan Havza'ya geçen Mustafa Kemal Paşa, işgaller karşısında halkın protesto mitingleri yapmasını istedi. Buradan Amasya'ya geçen Mustafa Kemal Paşa, yirmi bir yirmi iki Haziran gecesi Amasya Tamimi olarak tarihe geçen bir bildiriyi arkadaşlarının da onayını alarak yayımladı. Bu tamimde vatanın ve milletin istiklalinin tehlikede olduğu bildiriliyor, hükümetin sorumluluğunu yerine getiremediği söyleniyor ve milletin istiklalini yine milletin azim ve kararının kurtaracağına vurgu yapılıyordu. Ayrıca Sivas'ta bir kongre toplanacağı bildirilerek buraya her sancaktan üçer temsilcinin seçilerek gönderilmesi isteniyordu. Bu belge milli mücadelenin amacını, yöntemini ortaya koyması ve milli iradeye dayanan demokratik bir yapılanmadan söz etmesi bakımından üzerinde önemle durulması gereken bir belge oldu. Bu belgenin yayımlanmasından rahatsız olan İstanbul hükümeti ve İtilaf Devletleri temsilcileri Mustafa Kemal Paşa'yı yolundan çevirmek ve tatlı vaatlerle İstanbul'a getirmek istemişlerse de başarılı olamamışlardı. Bunun üzerine saraydan aranarak müfettişlik görevinden alındı. Mustafa Kemal Paşa ise yedi sekiz Temmuz gecesi askeri görevinden istifa etti, sivil bir kişi olarak mücadelesini sürdürmeye yöneldi. yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda toplanan Erzurum Kongresi'ne ve dört Eylül bin dokuz yüz on dokuzda toplanan Sivas Kongresi'ne Mustafa Kemal Paşa başkan seçilmiştir. Erzurum Kongresi'nde mevcut sınırlar içindeki vatanın bir bütün olduğu, hiçbir nedenle birbirinden ayrılamayacağı, Kuvayi Milliye'nin amil, milli iradenin hakim kılınacağı, Hristiyan unsurlara sosyal dengeyi bozacak ayrıcalıklar verilmeyeceği, işgal emeli beslememek kaydıyla yabancı devlet yardımının kabul edileceği kararlaştırıldı. İstanbul'dan meclisi bir an önce açması, bunun içinde seçimleri yapması istendi. Erzurum Kongresi toplanışı itibariyle bölgesel, aldığı kararlar yönünden ulusal bir kongreydi. Kongre kararlarını yürütmek üzere heyet-i temsiliye oluşturuldu. Misak-ı Milli burada şekillenmeye başlandı. Sivas Kongresi'nde ise bu kararlar bütün ülke adına kabul edildi. Heyet-i temsiliye genişletildi. Ülkedeki tüm müdafaa hukuk cemiyetleri Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adıyla tek bir çatı altında toplandı. Kongre, İrade-i Milliye adıyla bir gazete çıkardı. Batı Anadolu'nun çeşitli kentlerinde de aynı dönemde ve sonrasında kongreler toplanarak bölge sorunları ele alındı.
İstanbul'un işgalinin ardından Mustafa Kemal Paşa on dokuz Mart'ta bir genelge yayınlayarak Meclis-i Mebusan'ın yerine Ankara'da olağanüstü yetkilerle donatılmış bir meclisin toplanacağını duyurdu. Bunun için seçimlere başlanmasını istedi. Nitekim yeni seçilenler ile İstanbul Meclisi'ne seçilip Ankara'ya gelen milletvekillerinin katılımı ile yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da Büyük Millet Meclisi açıldı. Böylece bir yandan işgallere karşı yeni savunma önlemleri alınırken bir yandan da yeni bir devletin temeli atılmaya başlandı. Bu da başta İstanbul hükümeti olmak üzere işgalci güçleri rahatsız etti. Din istismarı dahil olmak üzere her yolu deneyerek ülkede iç isyanlar çıkarıldı. Böylece meclisin etkinliğinin kırılacağı düşünüldü. Meclis iç isyanları önleyebilmek için Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkardı. İstiklal mahkemelerini kurdu. Böylece iç güvenlik sağlandı, İnsanların Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne güveni ve bağlılığı giderek arttı. Türk milleti ile ilgili Avrupa'da bu kararlar alınırken işgallere karşı direniş de başlamıştı. İşgallere karşı önce Kuvayi Milliye adıyla anılan gönüllü halk güçleri karşı çıktı. Kuvayi Milliye, Müfreze, Mücahidin, Gönüllü Alay, Milli Tabur, Milli Bölük gibi adlar altında örgütlenen ve işgalci güçlere karşı koyan bu milli güçler düzenli ordu oluşturulunca çoğuna katıldı. Milli mücadele süresince doğuda Ermenilerle, güneyde Fransızlarla ve Batı Anadolu'da Yunanlarla büyük kanlı mücadeleler yaşandı. Doğuda Ermenilerle yapılan mücadelede Kazım Karabekir komutasındaki on beşinci Kolordu Ermeni güçlerini yenerek Gümrü Antlaşması'yla Doğu cephesindeki savaşı bitirdi. İngilizlerin Antep, Urfa ve Maraş'ı işgal etmeleri üzerine Güney cephesi açıldı. Kısa süre sonra İngilizler Fransızlarla yaptıkları anlaşma üzerine bu kentleri Fransızlara bıraktı. bin dokuz yüz on dokuz yılı Ekim sonu ve Kasım başında bu kentlerde Fransız işgali başladı. Yerli Ermenilerle işbirliği yapan Fransız askerleri halka zulmetti. Bölgede oluşan Kuvayi Milliye güçleri Ermeni ve Fransızlara karşı direndi. Antep, Urfa ve Maraş'ta kadın erkek, genç yaşlı tarihe, tarihte örneği az görülen bir mücadele verdi. Sakarya Zaferi sonrasında imzalanan Ankara İtilafnamesi ile Fransızlar Hatay dışında işgal ettikleri yerleri boşalttılar. Böylece Güney cephesindeki savaş da sona erdi.
Milli mücadelenin en uzun ve en kanlı savaşları Batı cephesinde yaşandı. Yunanlıların İzmir'e çıkmasıyla açılan bu cephe, Türk ordusunun dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide İzmir'e girişiyle kapandı. Yunanlılara karşı Kuvayi Milliye güçlerinin başlattıkları direniş hareketi düzenli ordunun kurulmasıyla daha da güçlendi. İtilaf devletlerinin destekledikleri Yunan ordusu birinci ve ikinci İnönü savaşlarında yenildi. Daha büyük güçlerle yeniden saldırıya geçen Yunan ordusu Afyon, Kütahya ve Eskişehir'i alarak Sakarya Irmağı'na kadar geldi. Bu sırada Türkiye Büyük Millet Meclisi Mustafa Kemal Paşa'yı başkomutanlığa getirdi. Kısa sürede ordunun eksiklikleri giderildi. yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi birde Sakarya Savaşı başladı. Çok çetin geçen savaşın galibi Türk ordusu oldu. on üç Eylül'de Yunan güçleri Eskişehir'e doğru çekildi. Sakarya Savaşı Türkiye'ye yedisi tümen komutanı olmak üzere üç bin iki yüz seksen iki şehit, on üç bin altı yüz on sekiz yaralıya mal oldu. Şehitlerin çoğu yedek subaydı. Yunan zayiatı ise on beş bin ölü, yirmi beş bin kadar yaralıydı. Bununla birlikte Türklerin bin altı yüz seksen üç Viyana yenilgisiyle başlayan geri çekilmesi Sakarya'da son buldu. Bu başarı ile Fransızlarla Ankara İtilafnamesi yapılarak Suriye sınırı çizildi. İngiltere ile yirmi iki Ekim bin dokuz yüz yirmi birde Esir Mübadelesi Antlaşması imzalandı. Sovyetlere bağlı Gürcistan, Ermenistan ve Azerbaycan ile Kars Antlaşması imzalandı. Bu savaşı başarıyla bitiren Başkomutan Mustafa Kemal Paşa'ya Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Gazi unvanı ve Mareşallik rütbesi verildi. Sakarya yenilgisi üzerine Eskişehir-Afyon hattına çekilen Yunan güçleri yakın takibe alındı. Ordunun eksikliklerinin giderilmesine hız verildi. İşgalci güçlerin yurttan çıkarılması için barış girişimlerinde bulunuldu. Sırtını İtilaf devletlerine dayandıran Yunan ordusuna güvenen İtilaf devletleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin barış önerilerine kulaklarını tıkadı. Bunun üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi yöneticileri ordunun hazırlanmasına büyük önem verdi. Tüm hazırlıklar tamamlandıktan sonra Başkomutanın emriyle yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide büyük taarruz başladı. Mustafa Kemal Paşa'nın, Fevzi Paşa'nın, İsmet Paşa'nın, Nurettin Paşa'nın ve Şevki Paşa'nın ordunun başında bulunduğu bu savaş kısa sürede olumlu sonuçlar verdi. Afyon kurtarıldı. Yunan güçleri batıya doğru kaçmaya başladı. Aslıhanlar ve Dumlupınar yöresinde çevrilen Yunan güçleri tarihe Başkomutan Meydan Muharebesi olarak geçen bu savaşla imha edildi. Yunan başkomutanı esir alındı. Mustafa Kemal Paşa'nın bir Eylül'de yayınladığı "Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri" emri uyarınca Türk ordusu düşmanı kovaladı.
Türk ordusu dokuz Eylül'de İzmir'e girdi. Yunan ordusu kaçarken önüne gelen köy, kasaba ve şehirleri yaktı, yıktı. İnsanlara insanlığa yakışmayan eylemlerde bulundu. Büyük taarruzla Anadolu düşmandan arındırılmıştı. Ancak Trakya, İstanbul ve Boğazlar'da işgal sürüyordu. Bunların geleceği Mudanya'da üç Ekim'de başlayıp on bir Ekim'de tamamlanan ateşkes görüşmelerinde saptandı. on bir Ekim'de imzalanan Mudanya Mütarekesi ile Doğu Trakya'nın otuz gün içinde Türkiye Büyük Millet Meclisi ordularına teslim edilmesi kararlaştırıldı. Böylece Lozan'a giden süreç başladı. Yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.